Herkese günaydın. Arkadaşlar sabahtan biliyorsunuz kar yağdığı için biraz zorlandık bugün. Dükkanımızın önünü temizledik. Sağ sol temizledik. Geçen gün arkadaşlar şey yapmıştık. Robot lambalarımızın kollarını, mollarını, düğmeleri, müğmeleri her şeyini açmıştık. Yapmıştık. Şimdi başlıklarını ve montajını yapacağımızı söylemiştim size. Arkadaşlar ben iki tanesini hazırladım şu anda. Şimdi bir tanesini yaparken size beraber yapacağım. Bu seferki robotlarımız biraz daha değişik arkadaşlar. Eskisi e, üzerine tel başlık koyuyorduk. Şimdi dünyayı kafasına kaldırır şekilde yapacağız. Yani adapte etmiş gibi olacak. Arkadaşlar bir tanesini hazırladım. Ben şimdi montajını, kollarından başlayayım montajını. Bu arada hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar şimdiden başlıyoruz. Ben kollarını yaparken şey yapmıştım. Arkadaşlar on yedi santime kollarını ayarladım. Şu kol uzunluklarını on yedi santim yaptım. Altlarına gene iki santim iki santim pardon bir buçuk iki santim genişliğinde bir santim kalınlığında küçük takozlar ayarladım. Bunları kolların altına koyup biraz daha açıp şöyle yukarıda durması için onlardan yapmıştım arkadaşlar. Şu anda hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım malzememi oraya, montajını yaptım onu. Şu anda sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar görmüş olduğumuz emeği görüyorsunuz. İlk başta şey yaptık. Hızlı yapıştırıcı yapıştırdık ama öyle bırakmadık. Ne yaptık arkadaşlar? Şu anda da deldim. Üçlük matkabıyla deldim. Ve hemen hemen altı santimlik cam çivisi çiviyle çakıyorum arkadaşlar. Sağlam olsun. Düşmesin. Bu kırılmasın diye. Şöyle çivilerden alalım arkadaşlar. Bu çivilerden şimdi bunları montajını yapıyorum. Arkadaşlar şu anda bunlar bittikten sonra zaten e, vernikleme işimiz var da vernik işini arkadaşlar yapamıyoruz bir türlü. Çünkü hava soğuk. Şöyle.